Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yeni, yeni güncelleme ile birlikte sezon da sıfırlandı. Sezonun sıfırlamasıyla ve güncellemenin gelmesiyle oyuna çok farklı yeni özellikler de eklendi. Yeni sezon kostüm ödülü değişti. Oyun içinde bazı haritalarda, bazı yerlerde, iki yerde öyle söyleyeyim, iki yerde yeni çalılık eklendi. Size yeni kostümü de göstermek istiyorum. Biraz aşağı inelim. Altın bir olduğunuz zaman Karma'nın çöl gezgini kostümünü alabiliyorsunuz. Sanırsam toplam 10 maç oynamanız gerekiyor rankta. Sonra altın 1 olduğunuz zaman bunu alabiliyorsunuz. Bunun dışında oyun içinde minyon cambarları ve orman canavarlarındaki cambarlarında da değişiklikler var. Bir nevi birazcık kolaylaştı. Atıyorum son vuruşta daha fazla gold alabiliyorsunuz minyonlardan. Son vuruş görseli geldi cambarlarına. Çarp atarken de daha kolay alabileceğiniz şekilde çarp atabiliyorsunuz artık. Yani orman canavarlarındaki cambarında küçük bir çentik oluşuyor ve bu çentikten hemen sonra çarpınızı atarsanız kesinlikle alıyorsunuz. Bu hani çarpı kaçırmamak, smite kaçırmamak için gerçekten de çok güzel olmuş. Biraz daha kolaylaşmış diyelim. Yani önceden tahmin ediyordunuz. Orman canavarının canına bakıyordunuz. Çarpınızı falan kontrol ediyordunuz. Kaç atabiliyorum falan diye. Şu an daha kolaylaşmış durumda. Oyuna geçelim şimdilik. Oyundaki değişikliklerden de bahsedeyim. Maç sonundaki istatistikler, MVP ekranı vesaire bunlar da değişti. Bunlara da bakmış oluruz. Şimdilik oyuna geçelim o zaman. Main hesapta oyun bulamadığım için yeni bir hesap açmak zorunda kaldım. Hem daha kolay anlatmış olurum sizlere. Maça girelim. Kolay oynayabileceğimiz hem de orman canavarlarında can barlarını göstermek için de bir kahraman almak istiyorum. Ukyo alalım. Kostüm de vardı galiba yanında.
Kışın soğuğunda açan, çiçeklerinin tazesi.
Kings'e hoş geldin.
Evet arkadaşlar, oyuna girmiş bulunmaktayız.
Çalılıkta sürpriz, çalılıkta sürpriz parti var.
Böyle hızlı hızlı orman döneceğiz. Size orman canavarlarındaki
Tüm kahramanlar savaşa!
çarp göstergesini de göstermek istiyorum birazdan.
Donmuş sularda son nefesimi versem dahi.
Şuraya yeni bir çalılık eklendi. Daha önceden yoktu.
Hah, düştün elime. Al bakalım.
Ukyo Tachibana ile ilgili bir tane ya da iki tane sanırsam öneri çektim video vardı zaten.
Kırlangıç kanadı.
Anlatmıştım sizlere.
Tekrardan anlatabilirim aslında ufaktan. Mavinin hemen can barında gördüğünüz gibi şöyle bir tane şey var. Çentik var. Zaten şu an belli oluyor beyazladı <clears throat> can barı. Böyle olduğu zaman çarp atarsanız direkt alabiliyorsunuz. Biraz oyalandık. Dert değil. Zaten yeni hesap. Yani gümüş mü ne? Öyle bir şey. Sabah bile çekince bulmakta biraz zorlanıyor.
Kırlangıç kanadı.
İlk kan.
Hemen burada da göstereyim. Şöyle bir çentik var. Şöyle vurduğunuz gibi can barı beyaz oluyor.
Bir düşman katledildi.
Smite attığınız gibi oluyor.
Kaçışın yok.
Minyonlarda da bu <clears throat> geçerli. Son vuruş yapmak için son vuruş yaparken de can barı beyazlıyor. Daha kolay son vuruş yapabiliyorsunuz ki son vuruş yaptığınızda daha fazla gold alıyorsunuz.
Kırlangıç kanadı.
Biliyorsunuzdur bunu.
Şu gördüğün çiçeklerin hepsi benim mezarım olacak.
Lanlik orada yine ama göstermedi kendini. Aynen şöyle.
Yetenek hazır değil.
Aslında alırım sana.
Kaçışın yok.
Bir düşmanı katlettin.
Evet, kötü oynadık ama kill aldık.
Ellerim kana bulanmış. Sen nasıl bu çiçekle tanıştıysan ben de seninle tanıştım.
Çöpleri topla.
Kırlangıç kanadı.
Şuraya gidelim, hem <clears throat> minyonlarda da göstermiş olurum size.
Defol buradan aşağılık.
Bir dost katledildi.
Kırlangıç kanadı. Ne kadar kendini kaybetmiş olsa da aydan yoksun gece ayıltır insanı.
Şöyle minyonlarda da göstereyim. Beyaz gösterdi ama çok çabuk geçiyor. Yine de.
Bir dost katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Kırlangıç kanadı.
Ulti henüz hazır değil.
Kar kesildi.
2'de 2.
Güzel.
Uçurumdan.
Şahane! İnanılmaz! Harika! İnanılmaz! Bir dost katledildi. Tiran ve derebeyi doğdu.
Bizim gibiler için dönüş yok.
Kule kalkanları düştü. Mancınıklar harekete geçiyor. Kulen yerle bir oldu.
Kaçışın yok.
Bir dost katledildi. Aman vermiyor.
Ellerim kana bulanmış.
Bir dost katledildi.
Ukyo'dan bahsedersek Ukyo'nun pasifi şöyle cam barın hemen altında gördüğünüz sarı olacak birazdan. Bu Ukyo'nun pasifi biraz daha böyle menzili yüksek oluyor ve tek seferlik daha fazla hasar veriyor vuruşu.
Ah! Alacakaranlığın ışığı ellerimden kayıp gidiyor.
Kulen yerle bir oldu.
Vuruş yaptığınız gibi vuruyor.
Tıpkı zambaklar gibi.
Bunun herhangi bir şeyle alakası yok. Sadece zaman geçmesi gerekiyor biraz.
Bir düşman katledildi.
İkinci becerisi <clears throat>
Semavi darbe.
gördüğünüz gibi uzaktan vurursanız
Al bakalım.
şöyle bir ok var.
Önce kulelerini yık.
Onun ucundan vurursanız eğer adam sersemliyor.
Bir dost katledildi.
Ultisi can çalıyor.
Kırlangıç kanadı.
Hasar veriyor. Hasarı biraz yüksek.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
En önemli özelliği can çalması.
Kırlangıç kanadı.
Fight'tan çıkmıyorsunuz. Şöyle şuraya gidelim.
Donmuş sularda son nefesimi versem dahi. Hah, düştün elime. Al bakalım.
Durmak bilmez.
Semavi darbe.
Alırız orayı.
Düşman seriye bağladı.
Kar kesildi.
Sınır tanımıyor.
Kırlangıç kanadı.
Smite'ımız var. İlk evamız da var.
Kırlangıç kanadı.
Yani biraz kesmekte zorlanacağız. <clears throat>
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Dert değil. Burada da gördüğünüz gibi cam barında bir çentik var. Orada smoke yaptığınız gibi alabiliyorsunuz. Şimdi bizim smite'ımız var.
Ne kadar kendini kaybetmiş olsa da aydan yoksun gece ayıltır insanı.
Kuleyi alalım. Çok kurtulma gittik.
Kırlangıç kanadı. Soruyu al bakalım.
Ulti henüz hazır değil. Bir düşman katledildi. Tatile çıkma vaktin geldi. Bir dost katledildi.
Bizim gibiler için dönüş yok.
Efsanevi. Bir dost katledildi.
Mezarına toprak atılır.
2'de 2 ve 3'te 3. Şahane, şahane, harika.
Kar kesili.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Kırlangıç kanadı.
Oyunu biraz hızlı bitirmeye çalışacağım aslında.
Bir dost katledildi.
Çok uzamasın.
Günün sonunda yalnız gezgin yine kederiyle bir başına.
Fazla kule verdik. Şöyle biraz.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Defol buradan aşağılık.
Efsanevi. Bir dost katledildi.
Semavi darbe.
Bir dost katledildi. Düşman bizim ormanda.
2'de 2.
Yardım lazım. Bir dost katledildi.
Ellerim kana bulanmış.
Güzel katletme.
Döneceğim ona, kesmezsem.
Bir düşman katledildi.
Soldan kule veriyormuşuz.
Soruyu al bakalım.
Kulen yerle bir oldu. Takım çalışması zafer getirir.
Kaçışın yok. Kırlangıç kanadı.
Oyun. Plajımda efsanevi.
Ulti basamadım.
Semavi darbe. Kaçışın yok.
Bir dost katledildi. Kulen yerle bir oldu.
4 var ayrıca.
Pardon, benim hatam.
Şuradan şuradan kule açalım.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Bir aksilik seni üzmesine izin verme.
Eğitimle iyi
Kırlangıç kanadı.
Kimse bakmadı. Oradan bir kule daha Olacaktır.
Kulen yerle bir oldu.
Donmuş sularda son nefesimi versem dahi. Hah, düştün elime.
Efsanevi.
Al bakalım. Ellerim kana bulanmış.
Hesap yenilemek için ayarlarına gelelim.
Kaçışın yok.
Derebeyi ve tren güçlendirildi.
Beceri yerleri falan da
Toplar harekete geçiyor.
Ellerim kana bulanmış.
Efsanevi. Bir düşman katledildi. 2'de 2. İnanılmaz. İnanılmaz.
Defol buradan aşağılık.
Önce kulelerini yık. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Güzel açalım.
Efsanevi.
Ellerim kana bulanmış.
Bir düşman katledildi. Katliam. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Kar kesildi.
Bir düşman katledildi. 2'de henüz hazır değil.
Kırlangıç kanadı.
Efsanevi.
Güzel.
Ölümü asaletle kucakla.
Katliam.
Çok kolay olmadı sanki ama yani gümüş elosuna rağmen
Zafer.
olsun. Gördüğünüz gibi burada arkana parçacığı vesaire, onur bileti falan göstergeleri var. Gold falan da kazandığınızda yazıyor ne kadar gold aldınız. Şöyle devam edelim. Burası da gayet güzel olmuş. Şu şekilde bakabiliyorsunuz sıralamaya falan da. Bunun dışında farklı bir şey var mı? Şöyle oklara tıkladığınız zaman oyun içindeki madalyalar falan görebiliyorsunuz. Şurada da biraz değişiklikler var. <clears throat> Kaç defa MVP olduğunuz, efsanevi ya da 3'te 3 attığınız vesaire yazıyor. Verdiğiniz hasar falan burada yazıyor. 17 kill işte yazıyor burada. %68 toplam galiba oyun içindeki kill sayısının oranı. Devam et diyelim. Burada MVP göstergesi vesaire var.
Kalbim attığı sürece kılıcım elimden düşmeyecek.
Şöyle herkese bir ne oldu bakalım. Skor tablosu. Burada da biraz değişiklikler var aslında. Yani arka plan falan birazcık değişmiş. Güzel olmuş. Şöyle istatistiklere falan da bakabiliyorsunuz. Performans, verilen hasar vesaire. Bunun dışında başka bir şey yok. Gayet güzel olmuş aslında. Hem daha açıklayıcı hem daha ayrıntılı olmuş. Seviye de yükseldi. Ödüller falan da geliyor bayağı.
Bunun dışında anlatabileceğim başka bir şey yok şimdilik. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.